Bugün size duygu durum bozukluğu yani bipolar bozukluk hakkında biraz kabataslak bilgi vermek istiyorum. Çünkü günlük yaşamda çok karşılaştığımız, etrafımızdaki insanların ne yazık ki bir kısmında olabilen fakat tanısı çok geç ve güç konan bir rahatsızlık üzerinde konuşmak istiyorum. Aslında bipolar bozukluk çocukluktan başlayarak bazı semptomları, belirtileri veren fakat ailenin bilgisizliği ya da toplumumuzun bu konuda yeteri kadar bilgi sahibi olamaması yüzünden tanısı geç konan bir rahatsızlıktır. Nedir bipolar bozukluk? Aslında çocuklukta başlayan uyumsuz davranışlar, dikkat dağınıklığı, sosyal kurallara uyamama, yersiz ağlamalar, nöbetler, hezeyanlar biçiminde kendini gösterir. Ergenlik döneminde de vücuduna zarar verme, doğru arkadaşlıklar kuramama, düşünceli davranamama, maddi anlamda kendini zararlara sokabilecek şeyler yapabilme ya da madde kullanmaya kadar varabilen kişinin hayatını kodlayamaması ile ilgili bir sıkıntı. Kadınlarda ne yazık ki 19-20 yaşlarında genç kızlarda daha çok görülebilen, ilk ataklarını vermeye başlayan, erkek çocuklarda da 14-15 yaşında ilk ataklarını vermeye başlayan bir duygu durum bozukluğudur. Kadınlarda evlendikten sonra doğum sonrası depresyonla kendini belirtir. Ama <coughs> duygu durum bozukluğu ya da bipolar bozukluk dediğimiz şey bir kocaman yelpazedir. Çok hafif seyredeni de vardır, çok ağır seyredeni de vardır. Bazen hafif seyredenlerini farklı, takıntılı, işte arada sırada hey heydi diye tabir ettiğimiz kişilerdir. Bazıları da çok uç depresyonlar yaşayan, iniş çıkışları çok keskin olan bipolar bozukluklardır. Şimdiki tıp çok gelişmiş olduğu için bipolar bozukluğu artık kontrol altına alabiliyoruz. Özellikle yetişkinlerde bipolar bozukluğun kadınlarda ve erkeklerde seyri bambaşka olmaktadır. Uç olanlardan bahsedersek eğer, kendine zarar verme davranışı kadında da erkekte de ya da topluma zarar verici davranışlar. Burada hem kendini zarara sokma hem de aile birliğini zarara sokma davranışı görülebilir. Nedir bu? İşte ödeyemeyeceği borçlara girmek, çalmak, maddeye bağımlılık, iddia oynamak, kumar oynamak, Farklı arkadaşlar sayesinde ya da farklı arkadaşlarla birdenbire farklı bir hayat tarzı kurmaya çalışmak gibi uç boyutlarda olabildiği gibi gün içinde ani iniş çıkışları olan seviyelerde de olabilir. Kadınlarda doğum sonrası depresyonla, çocuğunu reddetmeyle ya da çocuğuna zarar verme düşüncesiyle gelişen, daha da ağırlaşabilen ya da belirli bir dönem sonra duran depresyonlar da vardır. Bunlar daha sonraki aşamalarda ortamın kötü olmasından dolayı, nedir ortamın kötü olması? Ailevi huzursuzluklar ya da kişinin bir şeye çok takılması. Bakın, takıntılar en büyük sıkıntılarımızdır. Aslında günlük yaşamda bizleri ve bu tip rahatsız insanları en çok zorlayan şeyler takıntılardır. Kişiye takma, bir sese takma, bir olaya takma. Bu olay üzerinde handikaplar halinde gidiş gelişler yapma, patinajlar yapma, öfke nöbetleri, krizler, kinler, ani kinler, öfkeler bizim hep bipolar bozuklukta gördüğümüz keskin davranışlardır. Çok ağır durumdaki bipolar bozukluklarda tabii ki krizler çok daha ağır gelmektedir. Ki bu ağır krizler sonucunda hastaneye yatış en doğru yöntemdir. Kendine zarar verme, bir başkasına zarar verme ya da yüksek derecede madde kullanma en kötü kendine zarar verme biçimleridir. Bunun yanında çok basit seyrettiği zaman çok basit bir ilaç düzenlemesiyle günlük hayatını devam ettirebilen bipolar bozukluklar vardır. Kadında ve erkekte bipolar bozukluk 35-40 yaşlarından sonra hafif hafif yavaş yavaş inişe ve geçer. O zaman bu sıkıntılar daha az seyretmeye, daha hafif seyretmeye başlar. Ama en çok korktuğumuz intihar eğilimleridir. İntihar eğilimleri sessiz gelen bir düşünce bozukluğudur. Ne zaman ve nasıl geleceğini bilemeyiz. Kadınlar daha net ortaya atabilirler sözel olarak, ifade de edebilirler fakat erkeklerde olmayabilir. Ve anca böyle bir eylemi bulunduğu zaman farkına varabiliriz. Bipolar bozukluğun teşhisi çok güçtür. İyi bir uzman gerektirir ya da iyi bir anamnez gerektirir. Ailelerin doktoru ya da bir danışmanı çok iyi bilgilendirmesi, bu bilgilendirme sonucunda da sağlıklı ve doğru bir şekilde ilaç kullanması gerekir. Bizim toplumumuz ilaca hayır der. Çünkü şöyle düşünürler. O insan kendini kendini iyileştirmeli. Böyle bir kavram yok. Beynimiz bir organdır. Aynı akciğerimiz gibi, karaciğerimiz gibi.
Tedavi edilmesi gereken düşünce bozukluğumuz varsa ne yazık ki merhem süremiyoruz. Onu ancak içeriden ulaşabileceğimiz bir enzimle düzeltmemiz gerekiyor ki bipolar bozukluk beyindeki kimyaların karışmasıdır. Kişinin kendi isteğiyle yaptığı bir sorun değildir. Beyindeki kimyaların düzensiz olması sonucu oluşabilen bir şeydir. Biz de patolojik olarak bu sıkıntıyı doğru ilaçla düzeltme yoluna gitmeliyiz. Burada kişiye sen kendini düzeltebilirsin. Örneğin mesela kumar bağımlılığında da, içki bağımlılığında da, yanlış davranışlarda da bunu sen düzeltebilirsin. Bu senin elinde demek o hastaya yapılan en büyük haksızlık demektir. Keşke kendi elinde olsa insan tansiyonunu düzeltebilse, akciğerlerindeki yarayı düzeltebilse, kendi içindeki psikolojik sorunları düzeltebilme şansımız olsaydı bu kadar ilaca gerek kalmazdı. Beynimizde bir organ, doğru ilaç kullandığımız zaman ve kişiyi suçlamadığımız zaman doğru ilaç, doğru bir tedavi bizi başarıya götürür. Artık ilaçlar eskisi gibi değil. Eskiden daha böyle uyuşturucuya yönelik ilaçlar vardı. Vücudu uyuturdu. Kişi günlük yaşamdaki işlevlerinden uzaklaşırdı. Fakat şimdi böyle bir şey yok. Şimdi çok daha güzel ilaçlar var. Kişi hem günlük yaşamdaki aktivitelerine devam edebilmekte, işine devam edebilmekte, hem de düşünce bozukluğunu en alt seviyeye indirebilmektedir. Agresyonlar aşağı seviyeye indiği zaman, düşünce bozukluğumuz aşağı seviyeye indiği zaman zaten bipolar bozukluktaki o hezeyanları yaşamamız en alt seviyeye inmiştir ve tedavi de doğru sonuçlanmış demektir. Doğru zamanda, doğru kişiye ve size gerçekleri net söyleyebilecek bir kişiye ulaştığınız ve doğru kişiyle çalıştığınız zaman bipolar bozukluk hayatını çok fazla aksattırmadan devam edilebilecek bir hastalık. Şeker gibi, tansiyon gibi, kalp rahatsızlığı gibi. Burada kişiyi suçlamak yerine genlerimizi ve beyindeki kimyalarımızı düzeltme yoluna gidersek daha doğru bir yol izlemiş oluruz. Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki değerli hocam, bipolar bozukluğun tedavisinde psikoterapinin önemi nedir? İzah eder misiniz?
Tabii şimdi psikoterapi dediğimiz şey yanlış düşüncelerimizin, yanlış öğrenmiş olduğumuz düşünce bozukluğunun bize her geçen gün doğrulattırılmasıdır. Nedir? İlaç tabii ki kullanacağız ama yanlış düşüncelerimiz, öğrenilmiş çaresiz davranışlarımız vardır. Bu öğrenilmiş yanlış çaresiz davranışlarımızı biz nasıl düzeltebiliriz? Psikoterapiyle. Psikoterapi de bizim günlük yaşamda <coughs> en çok almamız gereken. Çünkü nasıl ayağımız kırıldığı zaman doktora gidiyorsak, başımız ağrıdığı zaman ilaç kullanıyorsak, psikoterapi de ruhumuzu dinlendirmek ve yanlış düşüncelerimizi düzeltmek için bir yöntemdir.
Peki, teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler.